Oğlum daha yeni söyledim. Gerizekalı mısın sen ya? Niye öğrenemiyorsun? Oğlum tekrar deneyelim. Hadi bir kaldır şu arabayı. Bakalım öğrenebilmiş misin iyice. Ha tamam, bunu öğrenmişsin oğlum ama hadi biraz bas, ışıkları geçelim hadi.
Baba daha 7 saniye var, bekleyelim, acelemiz var.
Oğlum ama istop ettireceksin, ondan sonra küfür ettireceksin arkamızdan. Hadi biraz hızlı.
Tamam.
Oğlum sen bu işi beceremeyeceksin. Dur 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 dur.
Baba geç.
Dur dur dur. Oğlum kaza yaptıracaksın. Oğlum dur.